Herkese merhabalar, benim İlkan. Bugün sizlerle Johnny Trigger oynayacağım. Arkadaşlar, bu çok güzel bir oyun. Hemen şöyle, bu ilk bakış videosu. Eğer bu videoyu, yani bu oyunu seri bir şekilde isterseniz yollayabilirsiniz. Yani yorumlarınızı bekliyorum. Böyle ah öleceğiz. Böyle kişileri vuruyorsunuz, yani kötü kişileri. Bu bir ajan ve help diyor, bana yardım et diyor. Onu vurmayacağız. Ve şuları böyle şey yapıyoruz. Öldürüyoruz. Ve evet, bir sonraki levele geçtik arkadaşlar. Bu arada videoyu beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Evet. Bum. Bum. Ne oldu? Ve checkpoint'i de alıyoruz. Ah, bir kaçtı. Neyse. Haydi, how to play. Şuradan şunu. Of. Ah, kaçtı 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 ya. Neyse. Dur, şunu vur, patlat. Evet. Ve bir sonraki levele geçiyoruz. Ben beğendim gerçekten bu oyunu. Ah. Maalesef. Arkadaşlar, bu arada video ve içerik konuşamadım. Önerilerinizi yazınız lütfen. Bir checkpoint daha alıyoruz. Şunu, şunu, şunu. Evet. Mükemmel. Haydi bir kez daha geçelim. Evet, kısacası bu böyle bir oyun. Evet, bir checkpoint'imizi daha aldık. Wow. Bu oyunu merak ediyordum. Ne zamandan beri. Ve bir yeni bölüme geçiyoruz.
Arkadaşlar bu Hitmasters'a benzeyen bir oyun. Yeni silah aldık bu arada. Şimdi ay, kaçtı kaçtı. Ben şunu anlamıyorum. Peki orada aramızda tahta olduğuna rağmen ben onu nasıl vurabiliyorum? Ah, kaçtı yine be. Haydi. Evet. Ay, yine öldük be. Nereden? Evet, buradan başlıyoruz. Çok yakın bir mesafe. Arkadaşlar. Direkt ben haydi. Haydi. Sıyırdı be. Oradan çarptırarak gideceğiz. Haydi bismillah. Ve headshot. Ve haydi. Oh, bir de para vereceğiz öyle mi? Yalandan yere çevirtirim amca ya. Haydi kay boom. Boom. Çık. Of, checkpoint'imizi alıyoruz. Two. Efso efso. Arkadaşlar silahı çıkardık. Müthiş. Haydi. 2 levelde oynayayım. İlk bakış olduğu için çok kısa bu video. Oyunu isterseniz yorumlara yazın. Oyun nasıl, beğendiniz mi diye. Ona göre ben de yapayım bu videoyu. Yani bu oyunu oynayayım. Bu oyunu böyle atrosyonlu falan çocuklar, maceracı çocuklar severler bence. Onları öneririm. Ve çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Of of. Neyim ben ya? Robin Hood falan mı? Evet. Son bir kere daha oynayacağım. Bu ekranda tam çıkmayabilir. Yatay ekrandakiler gibi. Çünkü dik ekran. Ah, gitti be.
Son kez oynayacağım. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4. Ya. Neyse arkadaşlar. Ben bunu geçerim. Evet. İlk bakış videosundan bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu ilk bakış videosu olduğu için kısa oldu. Eğer bu oyunu isterseniz yapacağım. Evet, yine geçemedim. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.